Herkese merhaba. Pars'la birlikteyiz. Bugün doğa arama eğitim çalışması yapacağız birlikte. Bulunduğumuz ortam gerçekten zorlu bir ortam. Çünkü Pars şu an 6 aylık. Birazdan bu konuda burnunu nasıl kullandığını, nasıl başarılı olduğunu hep birlikte izleyip birlikte göreceğiz. İleri. Pars bu bölümde çok yoğunlaştı. Muhtemelen koku yoğunluğu bu bölümde. O yüzden şimdi bakacağız. Şu an bu alanda yoğun şekilde taramayı yapıyoruz. Çünkü burada daha çok reaksiyon gösteriyor. Ben de kazazedenin nerede olduğunu bilmiyorum. Dediğim gibi bulunduğumuz ortam gerçekten çok çalı ve diken var. Zorlu bir ortam. Evet, şu anda Pars kazazedenin yerini buldu. Yavaşça oraya doğru gidiyorum. Bu an çok önemli. Gerçekten köpek çok mutlu.